Nerede kaldı bunlar? İkizler bir daha arasana. Tamam. Nerede kaldınız, sizi bekliyoruz. Tamam. Ne diyor? Siz gidin, biz birazdan geliriz dedi. İyi tamam sür. 20 dakika sonra. İkizler araba çok iyi bu arada. Teşekkürler Keneke. 30 dakika sonra. Gelmedik mi, başım döndü. Az kaldı güzelim. Güzelim derken.
Ne yiyorsun Meke?
Siz hangi arı oldunuz? Olmadık zaten. Geldik. Sonunda. Tamam inin. Akrep sen dur. Ne oldu? Ben özür dilerim. Niye? Sana güzelim dediğim için. Ne yani, değil miyim? Evet çok güzelsin ama sinirlenmedin mi? Hayır. Sence ne konuşuyorlardır? Bize ne? Bence aralarında bir şey var. İkizler seni rahat bıraksın, aralarında ne var umurumda değil. Rahatsız etmiyor ki. Yani bence tatlı çocuk. Ondan hoşlandın yani. Öyle bir şey demedim. Neyse ben anladım, içeri girelim. Neyi anladın? Boş ver. Koç bekle. Girmişler bile. Evet biz de gidelim, hava soğuk. Tamam. Koç niye sinirlendin? Sinirlenmedim. Emin misin? Evet. Niye bizi beklemediniz? Koç yüzünden. Ben ne yaptım şimdi? Tamam kavga etmeyin. Diğerleri gelmedi. Evet ben arayayım. Ben odama çıkıyorum. Buna ne oldu? Boş ver. İyi öyle olsun. Açmıyorlar. Bekleyelim, gelirler birazdan. Bir süre sonra. Gelmediler. Ya başlarına bir şey geldiyse. Tamam o zaman benle koç aramaya çıkalım. Siz evde kalın, bulursak haber veririz. Tamam. Olur.